Yıl bin dokuz yüz on dört. İnsanlığın başında yine kara kara bulutlar dolaşıyor. Dünya Savaşı başlamış. Anadolu yer yer işgal edilirken Ruslar doğudan Anadolu'ya çoktan girmiş bile. Yıl bin dokuz yüz on dört. Yalnız Anadolu'da değil, dünyanın birçok yerinde insanlık kan ağlıyor. Yıl bin dokuz yüz on dört. Yine acı var insanlığın gündeminde. Yine gözyaşı var. Yine ağlayan analar, ölen çocuklar var. Yıl bin dokuz yüz on dört. İnsanlık savaşır olmuş birbiriyle. Ordunun büyük bir bölümü kışın şiddetiyle Sarıkamış'ta donup kalmış. Yıl bin dokuz yüz on dört. Acı var analarımızın gündeminde. Acı var bebelerimizin kundağında. Yıl bin dokuz yüz on dört. Halkın Erzurum'da artık savunma gücü neredeyse kalmamış. Tek çare göç. Yıl bin dokuz yüz on dört. Kimi atlı, kimi yaya, yollarda bir insan seli. İnsanlar yılgın, insanlar ağlamaklı. Kiminin adım atmaya dahi mecali kalmamış. Kolay mı? Bırakmış sılasını, gider bir meçhule. İnsanlık kan ağlıyor ki yıl bin dokuz yüz on dört. Kanılar, kanılar ki dizilmişler sıram sıram. Atlar, arabalar, yayalar. Hani ne derler? Bir yok, hiç yok olanlar kalır Erzurum'da ihtiyarlarla. Biraz hali vakti yerinde, biraz dermanı dizlerinde olanlar düşer yollara. Göç göç olmuş, akar gider Erzurum bir meçhule.
Kış kıyamet dememiş insanlar düşmüş yollara. Ama bilirler, gün gelecektir ve dönecektir insanlar yurtlarını kurtarmak için ki tam da öyle olmuştur. Yıl bin dokuz yüz on dört. İnsanlar değil, umutlar dizilmiş sıram sıram. Umutlar, barışa dair umutlar, sıram sıram dizilmiş Anadolu yollarına. Ve o kanıların ve o umut selinin ve o insan selinin içinden çığlıklar yükselmiş. Ağıt demişiz adına binlerce yıldır. Acımızı almış götürmüş ağıtlar bir turna kanadında. Yanık sesli nameler yükselmiş ve varmış gitmiş Erzurum ovasına. Gidip kucaklaşmış çifte minarelerle Yakutiye Medresesi'nin geride kalan Horasan örme taş duvarlarıyla. Yıl bin dokuz yüz on dört. Tek kişi değil sanki ağıtı yakan, kocaman bir göç yolu, binlerce insan hep bir ağızdan, kim bilir sanki o türküyü söyler olmuş. Göç göç oldu, göçler yola dizildi. Uyku geldi, ela gözler süzüldü. O zaman da elim yardan üzüldü. Ağam, nereden aşar yolu yayla?
Göç göç oldu, göçler yola düzüldü. Uyku geldi, ela gözler süzüldü, oy oy, süzüldü. Elim yardan, gözüm yoldan, Üzüldü oy oy, üzüldü. Ağam nereden aşar yolu, yaylanın oy oy, yaylanın. Paşam nereden aşar yolu, yaylanın oy oy, yaylanın.